Biz de sohbet bölümüne geçiyoruz. Tekrar hoş geldiniz Mustafa Bey, nasılsınız?
Teşekkür ederim. Sizler?
Teşekkürler, bizler de iyiyiz. E, Mayıs Peyzaj sahibisiniz, aynı zamanda ziraat mühendisiniz. E, mevsim itibariyle özellikle tam da dönemi, işlerinizin çok yoğun olduğu.
Evet. Yoğun bir dönem. Hı hı.
E, işler yoğun diyorum çünkü hem yeni çeşit e, çiçekler sürekli bir sirkülasyon halinde sanıyorum sizlere geliyor. Ve bunların düzenlemesi bakımından özellikle bahçe e, kısmında ve tabii ki evlerinde balkon ve teraslarını süslemek isteyenler de size başvuruyorlar.
Evet. Evet.
Öncelikle çalışmalarınızdan biraz bilgiler alalım, sizi tanıyalım.
Tabii bizim çalışmalarımız yıl içerisinde genellikle yoğunluk ilkbahar ve sonbahar.
Hı hı.
Her iki dönemde de bitkilerin aktif olarak büyüdüğü, kendilerini hissettirdikleri dönemler. Dolayısıyla dönem itibariyle yine yoğun bir dönemdeyiz. Özellikle ilkbahar, Nisan-Mayıs aylarında sezonluk bitkilerin, yazlık bitkilerin canlandığı ve yoğun çiçeklendiği dönemler.
Programımızın ikinci bölümünde tekrar sizlerle beraberiz. Ziraat mühendisimiz Mustafa Atıcı ile birlikte özellikle yaz döneminde hangi çiçekler revaçta ve bunların bakımı, sulaması çok çok önemli, onlara değiniyorduk. Şimdi bu güzel renkleri görüyoruz ama bayanların aslında bunlara duyduğu ilgi kadar bir de mutfaklarında özenle besledikleri e, bazı bitki çeşitleri var. Bunlar kimi zaman aslında bizim hani e, sağlıklı beslenmeye yönelik yaptığımız yemeklerde kullandığımız e, nane, taze naneler ve çeşitleri ve baharatlı aslında bitkiler mi var?
Hı hı. Evet, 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 evet.
Onlardan biraz bahsedelim isterseniz.
Ee, gerek bahçemizde gerek te- teras ya da balkonda kullanabileceğimiz hakikaten baharatlı ya da tıbbi bitkiler diyebileceğimiz yarayışlı bitkilerimiz de var. Bunlar hem görsel anlamda şıklık katarlar hem de e, mutfakta kullanacağımız lezzetlere ekstra bir katkıda bulunur. Taze kopartılıp kullanılabilecek e, formda yetiştirilebilirler. E, örneğin nane görüyorum mesela. Nane ile ilgili e, bahçemizde kıvırcık formu var ya da yeşil beyaz keskin, daha kokulu, daha etkili e, formları da var. E, bunlar olabilir ya da yine terasımızda, balkonumuzda e, ada çayı, kekik.
Aa, çok hoş.
Tabii tabii tabii. E, kekikte mesela şu anda limon kokulu kekiğimiz var bahçemizde. Bunlar çiçeklidir aynı zamanda. Mavi çiçekleri vardır. E, limon kokulu kekik sarıdır. Çok da hoştur. Olabilir. E, yine e, bununla ilgili baharat olabilecek biberiye mevcut. Süs biberleri zaten ona keza hem şık görüntülü, yuvarlak sivri hem de evet, fesleğen mesela ekstra şey vardır, görüntüsü vardır.
Evet. Mesela ben son dönemlerde yine yoğun olarak ilginin e, olduğu başka bir bitki daha biliyorum. Mesela limon ağaçları. Küçük boyda limon ağaçlarını yine e, bahçeleri olan kişiler özellikle tercih ediyorlar.
Hı hı, hı hı, hı. Evet, evet. Hı hı, hı hı.
E, bu anlamda da ilgi geliyor mu size? Soruyorlar mı?
Mutlaka evet çok fazla var ve son yıllarda yine ıslah edilen çeşitlerden yedi veren limonlar var.
Hı.
Bu şu demek, Aynı zamanda çiçeğini ve meyvesini görebileceğiniz ağaç formu. Ee, hem limonunu alıyorsunuz, kopartıyorsunuz. Aynı zamanda çiçeğinden kokusunu alıyorsunuz. Üzerinde biraz yeşili, biraz daha küçük olabilen formlar var. Şık da duruyor. Yaprağını dökmüyor.
Evet.
Ama Bursa koşullarında ya da bizim bölgemizde koruma altına almak gerekiyor. Özellikle kışın.
Kışın değil mi?
Soğukla ilgili sıkıntıyı aşmak için.
Çünkü daha e, sıcağı seven bir bitki sanıyorum.
Evet. Sıcağı seviyor. Tabii ürün e, sonuçta bölgemizin e, ürünü değil. E, Subtropikal meyve grubunda.
Hı hı.
Dolayısıyla yazın keyfini sürüp soğuyan, sertleşen dönemlerde ya serada ya da evimizin güneş gören bir yerinde kullanabiliriz.
Mesela geniş bahçesi olanların özellikle yaz dönemi yaklaştığında bahçesinde en çok görmek istediği ağaç türlerinden bir tanesi nedense palmiyeler oluyor.
Hı hı hı.
Bu istek size de yansıyor mu?
Mutlaka, ama herkes aynı fikirde değil.
Hı.
Özellikle doğallıktan yana, yani benim ekolojim, bulunduğum bölgenin bitkileri neyse ben onu görmek isteyeyim, istiyorum diyen kişiler var.
Bir grup var.
Bir de e, bahçemde arboretum olmasa bile yakın, işte e, kekiğim de olsun, palmiyem de olsun, işte limon da olsun, orkide de olsun diyen bir grup da var. Hepsini sağlamak çok zor ama ee, özellikle ben de doğallıktan yanayım aslında. Yani bölgemizde ne yetişiyorsa onları kullanmak en doğrusu, çünkü bitkiler de zorlanmayacak. Bu bölgede zaten adapte olmuş, bu bölgede yaşayan bitkiler bahçenizde sorunsuz bir şekilde büyüyeceklerdir.
Uyum süreci daha kolay.
Tabii palmiyede de soğuğa dayanımlı e, formları var, çeşitleri var. Onları kullanırsak çok çok daha şık olur. E, son yıllarda palmiye ithalatımız yasaklandı. Çok da iyi oldu aslında. Hem iç piyasadaki üreticilere bu yansıyacaktır, hareketlendirecektir.
Hareketlendirilmiş.
Hem de palmiye ile birlikte bir böcek türü ülkemize girdi. İnspektörlerimiz, ziraat mühendislerimiz, konuyla ilgili arkadaşlarımız bunu tespit ettiler ve yasaklandı.
Evet, o böcek türünden de böylelikle kurtulmuş olacağız ama e, kendi üretimimiz her zaman çok daha iyi.
Hı hı. Umarım. Ha tabii, kendi içi üretimimiz.
Şimdi ağaç dikmekten bahsetmişken e, öncelikle tabii nerede yaşadığımız, ağacı nereye e, dikeceğimiz, ağacın çeşidi çok çok önemli.
Hı hı.
Hani bu kuzey rüzgarı mı, güney rüzgarı mı, bu tip etken, etkenler de olabiliyor mu acaba?
Hı hı.
Hani ağaç dikmek için size gelen kişiler sizi de yanlarında alıp bahçeye götürüyorlar mı? Onu soralım.
Aslında bu en doğrusu.
Hı hı.
Yani yeri görüp yere uygun bitkileri sunmak, tavsiye etmek en doğrusu. Ee, bahçe sahiplerinin fikirlerini alıyoruz. Bu bahçede neyi görmek istiyorsunuz? Görmek istedikleri bitkileri bazen olmaz deyip tabii ki uygunsuz